Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Ee, bugün arkadaşlarım benimle girdi. Bakın burada hepsi. Takip sistemi bırakmışlar. Ben yaptım onları onu. Çünkü hep beni öldürüyorlardı. Bakın innocent oldu. Aa, lan yanımdaki adam katil çıktı. Ağzına kırayım. Gelsene lan ezik. Hop. Oo, helal lan. Adam ezik arkadaşlar. Yerinde duruyor adam ya. Artık oyun sesini. Tamam, size yeter. La G Lay Lay lay. Burası. Burayı, burayı daha da çok seviyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyor musunuz? Yorumlara yazın. <coughs> Leo mu? Leo mu? Biz pisicik. Dur. Merhaba pisicik. Ya yine innocent'im. Merhaba pisicik. Ya çıkamadım. Çıkamıyorum. Ya ya ya. Şundan evet. Hiç kimse yok. Oh ne güzel burada dur böyle. Ne para toplamam. Sanki burada birisi katil. Aa. Aa. Arkadaşlar oyun kastı ya. Ama olmaz ki arkadaşlar. Oyunun kastı. Bu çocuk katil.
Hayır. Bu Şerif'i öldürüyor. Lan vursana, Şerif misin ne? Hayır. Ya Şerif. Yok lan Şerif. Ha bu çocuk Şerif. Yok abi. Bu kız mı? Bu bu hangisi? Ay, ha, oha. Çocuk bir sürü para topluyor ya. Bizim hala altı yüz sekiz ya. Hala hala bir sandık açamadım. Toprak Pro. Sana bir istek gönderelim. Çünkü güzel görünüyorsun. Bakalım bakalım profiline. Bakalım gözlüğü bedava verecek mi? Ay gözlük diyorum. Kulaklığı. <laughs> Ama ben bu kıyafeti neden alayım ya? Bayağı da kişi beğenmiş. Bu da veremiyor. Bunu da mı? Bakayım yakışıyor. Ulan çok kötü oldum. Ulan be. Arkadaşlar bu arada Hero Poppy'nin ben e, takipçisiyim. Ben de onun gibi YouTuber'ım. E, Fabi abi şu an uyuyor. Ay başka video çekiyor. Bir saat önce gönderdi zaten. Çünkü o benim abim sayılır. Çünkü ona abi diyorum ben, yorumlarda abi yazıyor. O bakamaz da ya. Bu çocuk bir katil oldu, bir şerif oldu. Bu çocukta hile mi var? Ne geldi? Tabii ki de bu. Ya burası illa orası yani ya. Hayır ya. Yeter ya yeter. Gizli bölgeye gireceğim. Dur dur. Dur. Giremedim. Girem. Innocent olacağım. Biliyordum ya. Ya hep innocent'im zaten. Bıktım bıktım. Bıktım artık. Yaktı beni, yaktı.
Ah, buraya çıkmak zor. Kolay. Ah, git lan. Abi ölmeyeceğim iki dakikadan. Bana ne ya? Ya ya takipçilerim de hep beni öldürüyor zaten. O çocuk takipçim Batu olan. Batu git oğlum ya. Batu ağzına kırarım bak yazırsam. Aa, şu çocuk ya işte ya takipçim. Ağzına kırayım. <laughs> Ya abi git lütfen. Gelemiyor ki ezik. Dur. Dur Batu ya. Dur ağzına kırarım, gelme. Kim şerif ya? Ah ayağım ağrı gitti. Ananı satayım, ayvayı yedik. Ya kim şerif arkadaşım? Aa. Ya. Ya gerizekalı. Zıplamayı bilmiyor. Yes. Yay hop hop. <laughs> Vurdum be. Arkadaşlar proyum öyle değil mi? Çocuklar da güleceğim o batıyor. Aa pelmeslekmiş. Ha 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 ha. Hop hop. Kafası. <laughs> İşte pelmesek ya takipçim arkadaş. Pelmes hack. Pelmes hack.
Yani hem hep bu çıkıyor arkadaşlar. Bekle ne? Bak bana kızmayın, kendi çıkıyor ya.
Park that Big Mac truck in this little garage. Screen, I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
<laughs> İki kişi öldür.
Ha? Ya. Yürü. Arka. Arka. Ya. Ya. Arkadaşlar oyundan çıktı. Haydi bay bay arkadaşlar.